Siemens'ten çamaşır makinesi alanlara bulaşık makineleri ya da fırınlar yüz milyon lira indirimli. on üç aya varan taksit seçenekleri de devam ediyor. Siemens, ev teknolojisi.
Ayşe teyzeler, tam bize göre bir iş var. Öyle önemli ki bana hepinizin yardımı gerekiyor. Bu sefer işimiz bir deterjanla ilgili. Bazı hanımlar beyazlar için kullandıkları deterjanı renklilerde, renkliler için kullandıkları deterjanı beyazlarda kullanamıyorlar. Çözüm hem beyazlarda hem renklilerde kullanılabilecek yeni bir deterjan. Teyzeler, işte yeni ACE Otomat. Ace'nin deterjanı. ACE Otomat'ın hem beyazlarda hem renklilerde mükemmel temizlik sağlaması inanılmaz mı geliyor? İnanmak için denemek gerekir. Sonucu gözlerinizle görüyorsunuz. Tertemiz ve parlak. Hanımlar da sonucu deneyerek görmeli. Bu tam biz Ayşe teyzelere göre bir iş.
Yeni ACE Otomat. Beyazlar ve renkliler için tek deterjan.
Kocacığım, değiştir, değiştir.
Emret sultanım.
Ay, hadi hayatım şunu da değiştir.
Hemen hayatım.
<laughs> Canım, bari bunu da yeni oturma grubuyla değiştir ha?
Nasıl istersen.
Bellona çapraz değiştirme kampanyasıyla evinizi yenilemek bu kadar kolay. İstediğiniz eski mobilyayı verin, istediğiniz Bellona'yı alın. Kanepe verin, yatak alın. Oturma grubu verin, yemek odası takımı alın. Bu kadar basit. Üstelik nakit fiyatına dört taksit ve sadece bonus kart sahiplerine vade farksız yedi taksitle. Bellona. Hadi ama.
Piyafest.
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 Ne yiyorsunuz burada?
Piyafest. Peynirli, baharatlı, acılı ve soğan halkaları. Piyale, hayatın şaşırtan tatları.
Ne güzel haber, ne güzel haber. Cepten evi aramak yarı yarıya. Cepten işi aramak yarı yarıya. Cepten her türlü sabit hattı aramak yarı yarıya. Her gün akşam altıdan sonra, pazarları ise bütün gün. Biz bize selli, bütün Turkcell ve hazır kartlar için. Üstelik kayıt yok, başvuru yok. Cepten evi aramak yarı yarıya.
Vestel Bio ve Biox klimalarda rakipsiz fırsat. Şimdi altı taksit ve beş yüz sekiz milyondan başlayan fiyatlar sizi bekliyor. dört kademeli, antibakteriyel, koku giderici, elektrostatik filtreli ve negatif iyon jeneratörlü Vestel klimalar altı taksit ve beş yüz sekiz milyondan başlayan fiyatlarla.